Yünlü çoraplar giyiyor musun normalde?
Kışın tabii ki giyiyorum. Aslında benim ülkede çok giyiyorum çünkü orada çok soğuk.
Soğuk.
Evet ve zaman zaman kayak gidiyorum. Bu çoraplar var bu için, evet.
Evet. Evet, yünlü çorap gerçekten kış için vazgeçilmez olmalı. Biz yünlü çoraplar giymeyi alışkanlık haline getirmeliyiz aslında. Yün sağlık, yün doğal ve sağlık.
Evet, evet. Ve çok rahat.
Çok rahat. Hem aslında çocuklar da küçük yaşta böyle yünlü çoraplar giymeye alışırlarsa büyüdüklerinde zaten başka çorap giyemeyecekler. Peki biz yünlü çoraplarımızı neyle ördük? Alize Superwash Artisan. Evet arkadaşlar, Alize Superwash Artisan ipliğimiz. Sadece çorap demek istemiyorum. Şimdi o kadar çok şey demek istiyorum ki aslında her şey yapıyoruz. Bu kombinli renklenmelerle her şey yapıyoruz. Dış giysiler, yelekler, yünlü yelekler, hırkalar, çoraplar, atkılar, bereler, süveterler, her şey yapıyoruz. İdeal bir inceliği var çorap. Ama bugün sizlere anlatacağım çorap o kadar özel ki arkadaşlar. Aslında çetik çorap. Çetik çorap şöyle çift taraflı, iki renkli, böyle iki renkli bir çorap. İsterseniz bu rengi dışa alın, isterseniz bunu alın. Böyle içerisine geçirerek farklı bir çorap oldu. Çeyizlerin vazgeçilmezi olacak diye düşünüyorum. Çünkü ben biliyorum ki biz çetikten vazgeçemiyoruz. Çetik çorap. Evet, çünkü çetik formu var ama kısa çorapta. Çeyizlerin vazgeçilmezi olacak. Yine tabii Alize Superwash ipliğimizin özelliği makinede yıkanabilmesi arkadaşlar. Evet, makinede yıkayarak hiçbir şey olmayan bir iplik. %75 yün, %25 polyamid. Bu da tabii sürtünmeye karşı aşınmayı engellemek için kullanılan bir oran. Evet, Superwash Artisan ipliğimiz zaten çok sevildi. Çorap örmeyi bilmeyenler bizim Alize YouTube kanalımızdaki videolarımızdan çorap örmeyi öğrenebilir. Yine zaten bu videomuzda da teknik olarak bütün aşamalarla birlikte her şeyi sizlere anlatacağız. Böyle isterseniz iki kat tabii bu arada çoraplar örebilirsiniz. İsterseniz bu tarafını giyersiniz, isterseniz de bu tarafını giyersiniz. Böyle batik renklenmeleriyle kombinli. Tabii bu çok özel bir şey. Yani ipliğin birbiriyle uyumlu olması çok özel çalışmalar ortaya çıkarıyor ve inanılmaz harika şeyler ortaya çıkıyor. Harika işler yapılabiliyor. Motiflere çok yakışıyor. Şallara çok yakışıyor. Yani Alize Superwash Artisan ipliğimizle her şey yapıyoruz. Şimdi bugün konumuz çorap dedik. Çorap sağlık için, ayak sağlığımız için yünlü çorap giymek çok önemli. Alışalım yünlü çorapları Kışın ayağımızdan çıkaramayacağız. Zaten yurt dışında böyle yünlü çoraplara o kadar önem veriyorlar ki arkadaşlar. Özellikle Almanya'da çorap örmeyi bilmeyen yok. Bütün 7'den 70'e herkes çorap örmeyi biliyor ve çorabı çok önemsiyorlar. Bütün kış yünlü çoraplar giyiyorlar. Zaten bir kere bu konforu yaşasanız, bu yünlü çorap konforunu bir kere hissetmeniz yeterli. Sonra diğer çorapları giyemeyeceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Alize Superwash Artisan ile ördüğümüz çoraplar sadece ev içerisinde giyilecek çoraplar değil tabii ki. O kadar modern renklenmeleri var ki bunları botlarla dışarıda çok güzel giyebiliriz. İnceliği normal bir giydiğimiz çorap inceliğinde, yani öyle yünlü çorap dediğimizde kalın bir çorap zannetmeyin. Gayet ince çoraplar. Zaten tek sadece böyle çift kat olmayıp tek çoraplarda yaptık. Diğer videolarımızda var Alize YouTube kanalımızda. O zaman teknik bölüme geçiyorum. Hemen bu çetik çorabımızı örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Alize Superwash Artisan ipliğimizin kombinli renklerinden yararlanarak böyle çetik çorap çalışmamızı sizlerle paylaşacağız. Şimdi burada en önemli olan şey sizlerin de gördüğü gibi arkadaşlar, Alize Superwash Artisan ipliğimizin kombinli renk seçenekleri. Bize böyle bir çalışmayı yapabilmeyi sağladı. Çorap örmeyi bilenler zaten hiç videoyu izlemeden bile ipliklerimizin kombinli renklerini kullanarak iki tane kısa çorap örerek bilek bölümünden dikecekler ve böyle bir çoraba sahip olacaklar arkadaşlar. Çorap çalışmamız gerçekten çok iyi bir fikir oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Böyle hemen isterseniz batik renklenmesiyle yaptığımız tarafı giyebileceksiniz. İsterseniz tersini çevirerek burayı içe alarak düz rengini giyeceksiniz. Çok güzel bir çalışma. Hem böyle spor, kolay, kısa, böyle çetik mantığında çeyizlere çok yakışacak bir çalışma. Evet arkadaşlar, ben şimdi sizlere Alize Superwash Artisan ipliğimizle böyle biraz kombinli renklenmeler göstermek istiyorum. Ama buradaki mantık şu arkadaşlar. Bu ipliğimizin batik renginin içerisindeki her renkle kombin yapabilirsiniz. Ve oldukça da zengin renk çeşidi var. Şimdi mesela şu iplikle içerisinde bulunan bu fıstık yeşilini kombin yapabilirsiniz. Böyle portakalı kombin yapabilirsiniz. Yine krem var. Kremi kombin yapabiliriz arkadaşlar. Yine hardal var. Hardalı kombin yapabiliriz. Bakın bir batiğin kaç tane kombin yapma renk seçeneği var arkadaşlar. Yine böyle Birkaç tane daha göstereyim. Hemen örmeye geçelim. Yine bu şekilde kombin çalışabilirsiniz. Yine bununla mesela böyle bir batik kullanarak yine hepsini tabii hardalı, bu kremi şöyle göstereyim. Yine bunu kullanamayız. Şöyle de bunlarla yaparız. Yine bakın içerisinde bu var. Böyle de yapabiliriz. Evet, bunlar sizlere renklenme fikirleri. Şimdi hemen çalışmamıza başlayalım. Çok kolay aslında. Bu çorabı arkadaşlar biz burundan başlayarak örerek göstereceğiz bileğe doğru ama bilekten buruna doğru da örebilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Hani daha önceki videolarımız bilekten buruna doğruydu ve Alize YouTube kanalımızda bilekten buruna doğru olan çorap videolarımız var. Ne yapacaksınız? Sadece kısa hemen lastikten sonra 1-2 sıra sonra topuğu açarak ayağınıza göre öreceksiniz. Ama şimdi biz bu da değişik olsun dedik. Burundan başlayarak yukarı doğru çıkacağız. Evet arkadaşlar, şimdi böyle sizlere şablonumuzu da gösterelim. Bir yumak Alize Superwash Artisan alıyoruz. Yine bir yumak da düz rengini alıyoruz. Bir batik, bir düz. Böyle de ölçüleri var. Lastik kaç santim, sonra kaç sıra, işte taban bölümü kaç santim. 2,5 milimlik çorap şişi kullanıyoruz. Hemen örmeye geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çorabımızın burun bölümünden başlıyoruz ve ben düz renk üzerinden anlatmak istiyorum. Hani daha net görülsün yaptığımız işlem. 2 milimlik bir tığa ihtiyacımız var önce. Burada 8 tane zincir çekiyoruz. Şimdi şurada bir tanesini böyle bağladıktan sonra ipliğimi gevşek ama. Gevşek çekin ki sonra ilmek çıkaracağız buradan. Rahat çıkarabilin. Gevşek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane ilmek çıkardım. Şişimi alıyorum, çorap şişimi. Şimdi arkadaşlar 8 tane zincirimiz var. Şişimizi taktık şu şekilde. Bu birinci ilmeğim. Hemen şuraya batarak yanına ikinci ilmeği çıkarıyorum. 3, böyle örerek 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle 8. ilmeğimi örerek zincirden çıkardım. Şimdi diğer şişimi alıyorum. Burada şöyle zincirin şu tarafından, tabii herkesin farklı örme yöntemi olabilir. Farklı burundan başlama yöntemleri olabilir. Mesela ilmek içerisinden iki ilmek çıkararak da bu işlem yapılabilir. Evet arkadaşlar, şimdi buradan 8 tane çıkaracağız. Bir tane böyle çıkardım. Bu ikinci, Bu üçüncü. Şöyle örerek çıkarıyoruz. Evet, böyle devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi 8 tane çıkacak buradan. Bakın 8 tane. 8 burada, 8 de burada, çift taraftan çıkardık. Evet, şimdi buradaki iki yandaki arttırmaları yapalım arkadaşlar. Şöyle başlıyorum. Bir ilmek örüyorum. Bir tane ilmeği böyle örüyorum. Şimdi bu ilmeği ikinci ilmeğime bir ilmek ördüm ama çıkarmıyorum. İpliğimi öne alarak bir ilmek daha örüyorum. İki ilmek burada örmüş oldum. İpliğimi arkaya atıyorum. Devam ediyorum. Tabi isterseniz aynı ilmekten değil, dibinden, yanından da çıkarabilirsiniz. Devam ediyorum örmeye. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat etmeliyiz. Şu son iki ilmekte birinci ilmeğimizi ters, ikinci ilmeğimizi ilmeği çıkartmadan şişten düz örmeliyiz ki şöyle olsun. Sonra da son ilmeğimi düz örüyorum. Hani şu düzlüğü yakalayabilmek için şu düzlüğü. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar dönüyoruz. Devam ediyoruz arttırmaya. Bir ilmek ördüm. Burada yine ikinci ilmeğimde bir tane ördüm. Bir tane ters ördüm. Devam ediyorum. Hepsini düz örüyorum arada. Evet arkadaşlar, şimdi ipliğimi öne alıyorum. Önce ters, şişimi çıkartmıyorum. Sonra ipliğimi arkaya atarak aynı ilmekten düz örüyorum. Yanındakini de düz örüyorum. Bu anlaşıldı zannediyorum. Bu arttırma işlemi. Böyle devam edeceksiniz. Bir ilmek ör, bir ilmeği iki kere ör, ilmek çıkart, yine düz ör. İki tane kalınca yine aynı şekilde ilmek çıkar ve ör. 12 kez arttırdık. 12 kez her sırada iki yandan, bu tarafta da arttırdık, arttırdık. 12 kez arttırdık. 12 arttırmamızı yaptıktan sonra hiçbir arttırma yapmadan bütün ilmekleri örüyoruz. Önde ve arkada. Evet arkadaşlar, bakın sona kadar bütün ilmekleri düz ördüm. Hiç arttırma yapmadım. İtiyorum. Arkayı da aynı şekilde hiç arttırma yapmadan bütün ilmekleri düz örüyorum. Şöyle çekeyim, ara boşluk kalmasın. Şimdi bu tarafta da bütün ilmekler düz örülüyor.
Evet, sona geldim. Bakın bütün ilmeklerim düz örüldü. Şimdi bir sıra hepsini düz ördüm. Hiç arttırma yapmadım arkadaşlar. Şimdi arttırma yapacağız. Aynı biraz önce gösterdiğim arttırmanın aynısı. Aslında göstermeme gerek yok ama bir tane göstereyim. Bir ilmek düz, bir düz, ipliğimi öne alıyorum, ters. Bu şekilde aynı gösterdiğim arttırmayı sonuna kadar devam ediyorsunuz arayı düz örerek. Burada son iki ilmek kalınca yine aynı bir ters bir düz. Tek ilmeği örüyoruz, düz örüyoruz. Dönüyoruz, burada da aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi ne yaptık burada? Bir sıra düz ördük, arttırdık, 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 arttırdık. Gene bir sıra düz örüyorsunuz. Yine arttır, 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 arttır. Yine bir sıra düz, arttır, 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 arttır. Yani 3 sıra arada hiç arttırmadan örüyorsunuz. Sonra diğer aralarda da yine arttırmamıza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sonuç bu. Bir sıra arttırmadık, bir sıra arttırdık, bir sıra arttırmadık, bir sıra arttırdık, bir sıra arttırmadık, bir sıra arttırdık. Evet arkadaşlar, şimdi buraya kadar 2 şişle rahat örülüyor ama artık bizim 5 şişe bir geçmemiz lazım. Böyle şimdi örgünün yarısını düz örerek artık arttırmalar bitti. Düze geçtik. Şöyle düz örerek 5 şişe geçiyorum. Sonra da 15 santim düz öreceksiniz arkadaşlar. Hiç arttırma yapmadan bütün ilmekleri düz öreceksiniz. Evet arkadaşlar, 15 ilmek ördüm. Şimdi 15 ilmek örünce yine diğer şişimi alıyorum şöyle. Öbür 15'i de diğer şişime takıyorum. Şimdi 5 şişe doğru geçiyoruz çünkü rahat öremezsiniz. Şimdi aynı şekilde burayı da böleceğim arkadaşlar ikiye. Yine 15 ilmek örüp diğer şişimi alacağım. 4 şişe bunu taşıdık. Şimdi 5. şişimi alayım. Evet, 1, 2, 3, 4. 5. şişimle de örmeye devam edeceğim. Bu şekilde arkadaşlar 15'er ilmeği bu şişimle döne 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 örüyoruz. Ne kadar örüyoruz? Düz örgü örüyoruz. 15 santim örüyoruz. Şuraya kadar 15 santim. Bu 38-40 arası olabilir ama daha büyük ayak olanlar hani 15 santim değil 16-17 santim gibi bunu ayağını ölçerek topuğunu açabilir. Şimdi topuk örmeye geldik. Şimdi topuğu başlayalım.
30 ilmeği tek bir şişe alıyoruz. 15 santim ördük, düz döne döne ördük. Şimdi arkadaşlar 30 ilmeğim burada, 15 15 burada, 3 şişe düştük. Bu da elimdeki 4, bir şiş azaldık. Şimdi bunu örmüyorum. Birinci ilmeği örmeden aldım. Örmeden aldım. Ters örgüyle böyle devam ediyorum. Çünkü şimdi düz ters düz ters öreceğiz. Şöyle devam ediyorum sona doğru. Birinci ilmeği örmedim. 14 tane ilmeğimi ördüm. Bıraktım. Hemen karşıdaki şişe geçiyorum. Böyle devam ediyorum arkadaşlar. Ters örgüyle sona doğru geliyorum. Sondaki bir ilmeğimi örmeyeceğim. Bakın çok keyifli, çok kolay örülüyor. Hani ben 5 şişle çorap öremem diye düşünmeyin. Gerçekten yapılamayacak bir şey değil. Evet. Bir tane daha ördüm ve son ilmeğimi örmüyorum. Şimdi son ilmeğimi bıraktım arkadaşlar. Bıraktım ve dönüyorum. Şimdi sağda solda birer tane ilmeği bırakarak örmeden bırakacağız. Ama ipimizi burada böyle biraz sıkı tutalım. Hani delik olmasın şurası. Şimdi burada ilk ilmeği örmüyorum. Bakın bu ilmeğimi, ipliğin olduğu ilmeği örmüyorum. Şunu da bir iteyim. Örmüyorum ve alıyorum sağ şişime. Şimdi örmeye başlıyorum. Bunu örmeme sebebim delik olmaması için. Hani şurada deliğin fazla olmaması için arkadaşlar örmüyorum. Böyle devam ediyorum. Yine bıraktım şişimi. Karşı şişe geçtim. Böyle düz örgüyle devam ediyorum. Son ilmek kalana kadar. Burada arkadaşlar bir ilmek kaldı. Şimdi yine geri dönüyorum. Geri döndüm. Bunu itiyorum. Bunu yine örmeden alıyorum. Yani bir ilmek örmeden bırakıyoruz ve geri döndüğümüzde ilk ilmeği örmüyoruz. Bu delik olmaması için. Bu şekilde hep devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi geri döndüm arkadaşlar. Yine devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar şunu örmemiştim. Geri dönmüştüm burada. Bunu örüyorum. Bakın bir tane bunu bırakıyorum. Şimdi iki tane bırakmış oldum örmeden. Gene geri dönüyorum. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Örmeden alıyorum ve devam ediyorum. Bu şekilde hep bir tane bir tane bırakacağız. 12 tane ilmek ortada kalana kadar.
9 tane bu tarafta örmeden bıraktık. 9 tane bu tarafta örmeden bıraktık. 12 tane ortada ilmeğimiz kaldığında topuğumuzun şurasına bakın. Şunu yaptık. Şuradayız. Örmeden bıraktık. Örmeden bıraktık. 12 tane buradayız. İlmeğimiz kaldı. Şimdi buradan geri dönüyoruz. Buradan geri dönüyoruz. Yandaki ilmeklerimizi birer tane ala ala alacağız. Geleceğiz buradan alacağız. Geleceğiz buradan, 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 buradan. Bu topuğu oluşturarak en baştaki 30 ilmek sayımıza ulaşacağız. Şimdi böyle ilk ilmeğimi gene örmüyorum. Buna dikkat ediyorum örmemeye ki yükseklik olmasın. Devam ediyorum. İkinci ilmeğimi ördüm. Üçüncü ilmeğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bakın 12'yi de örüyorum arkadaşlar. 12'yi de ördüm. Buradan bir ilmeği, yani bu ilmeği buraya katacağım. Ama burada şuranın ben delik olmasını sevmiyoruz. Şimdi 12 ilmeğimiz burada. Şimdi buradan bir ilmeği alıp ilmeğimize ilave edeceğiz. Fakat şuna dikkat etmeliyiz. Şunun dibindeki ilmeği biz alıyoruz. Şöyle buraya takarak ikisini birlikte alıyoruz. Bunun sebebi, ikisini birlikte örüyoruz ve buraya ilave ediyoruz. Bunun sebebi delik olmaması. Şuradaki deliği en aza indirmek. Hani ipliğin esnememesi. Şimdi buraya ilave ettim. Şimdi geri dönüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın bunu ilave ettik. Tek yine ilmeğimi aldım örmeden. Yanındakini örerek sona doğru devam ediyorum. Şimdi bir tane ilmek bu taraftan kattım şişime. Devam ediyorum. Bir tane sağdan, bir tane soldan, bir tane sağdan, bir tane soldan. 30 ilmek olana kadar arkadaşlar bu işlemi yapıyoruz. Düz örgü ve ters örgüyle devam ederek. Son ilmeğimi ördüm. Burada şöyle yapıyorduk. Hemen bunu örmüyorum. Bunun şu dibindeki ilmeği alıp yukarı çekiyorum ve takıyorum içine. İkisini birlikte alıyorum ki ilmek kısalsın, delik olmasın. İpliğimi de biraz böyle sıkarak burayı geçiyorum. Zannediyorum artık hani ördük, oradan ilmek ilave ettik, buradan ilmek ilave ettik. Şimdi yine bu birinci ilmeğimi örmedim. Biraz sıkarak böyle bunu yapıyorsunuz. Böyle örmeye devam ediyorum. Bu tarafa geliyorsunuz. Burada şimdi yine bu ilmeği ilave edeceksiniz. Bunu dipten alıp buraya takıp ikisini birlikte alarak ilave edeceksiniz. Evet, böyle sağ sol sağ sol ilave ederek topuğu dönüyoruz. Topuğa tekrar geriye dönerek bir üzerinden konuşmak istiyorum. 30 ilmeğimiz vardı.
Sağda solda, sağda solda birer tane bırakarak, örmeden bırakarak geldik. Ortada 12 ilmeğimiz kalınca geri döndük. Sonra bıraktığımız ilmekleri sağdan soldan, sağdan soldan topladık. Gösterdim toplamayı dipten alarak. 30 ilmeğe ulaştık. Şimdi 30 ilmek burada var. 15 ve 15 burada var. 60 tane ilmeğimiz var. Tabi ayak büyüdükçe bu 62'ye de çıkabilirsiniz. 64'e çıkabilirsiniz. 68'e, 66'ya böyle 2-2 sayıyı arttırabilirsiniz. 4 sıra düz örüyoruz arkadaşlar. Artık dönerek örüyoruz. Şeyi bıraktık. Tek yönlü örmeyi bıraktık. Artık dönerek böyle hemen 4 sıra düz örüyoruz. Şimdi şuradan başladık. Birinci sıraya başladık diyelim. Böyle düz örerek, şimdi ben 4 sıra düz örmeyeyim tabii. Gösterdim zaten düz örmeyi. Bakın şurada belli. 4 sıra düz örüyoruz. Hani biraz yükselsin diye. Ama 4 sıra sizin gözünüze az geliyorsa, bir tık daha uzun olmasını istiyorsanız 5-6 sıra örün arkadaşlar. Sonra lastiğe başlayın. 4 sıra örüyoruz, sonra lastiğe başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir sıra düz ördüm dönerek. Sizler 4 sıra öreceksiniz. İsterseniz 6 sıra, hani istediğiniz yüksekliğe göre bunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi lastiğe geçiyoruz. Şimdi lastiği isterseniz hani bir ters bir düz lastik, düz görünümlü olması için normal bildiğiniz gibi bir ters bir düz lastik örersiniz. Burada biraz böyle hani daha farklı bir lastik görünümü var. Buna cilveli lastik de diyorlar zannediyorum. Şöyle içten alarak düzleri örerseniz ilmek dönüyor. O şekilde görünüyor. İpimi arkaya atıyorum. Bakın arkaya doğru böyle alarak düzleri örüyorum. O şekilde bir ters bir düz lastik örüyoruz. Bir ters bir düz, bir ters bir düz. Böyle hep dönerek düzlerin üstüne düz, tersin üstüne ters. Bu kadar. Başka bir şey yok. Zaten çoğumuz biliyoruz. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. 5 santim örüyoruz arkadaşlar. 5 santim lastik örüyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi 5 santim lastiğimizi ördük. Kesmeyi de göstereyim şöyle hemen birkaç ilmek üzerinden. Böyle ilmek üzerinden ilmek atlatarak bir tane örüyorum. Gerideki ilmeği üzerinden atlatıyorum. Böyle çorabımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Hatta şu yükseklik olmasın diye şuraya batarak şöyle bir taneyi de ben şuradan çıkarmak istiyorum. Burada hani yükseklik olmadan, evet. Şimdi arkadaşlar şu ipi şuradan bir çekiyorum, şöyle kısa bir iplik. Şimdi dikeceğiz. İsterseniz bunu dikebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz tığ ile birleştirebilirsiniz. Ama tabii şey çok önemli. Şu yönünü doğru tutun.
Evet arkadaşlar, ben şöyle bir tığ ile ekleme göstereyim. Hani motif ekleriz ya, şöyle içten bunu alırız, bunu alırız, böyle zincir işiyle kaydırırız. Bunu alırız, bunu alırız, böyle kaydırırız. Ama tabii biraz gevşek yapalım ki bunu sonra ayağımıza girmez, çok kasar, sıkı olur. Buna dikkat edin, böyle biraz esneterek ipliği. Şöyle şunu biraz çekerek. Böyle bir birleştirme yapabilirsiniz. İğne ile dikebilirsiniz arkadaşlar. Böyle birleştirebiliriz. Bence gayet de güzel. Evet, birleştirmenizi böyle yapabilirsiniz. Dediğim gibi isterseniz arkadaşlar şunu da yapabilirsiniz. İğneyle dikersiniz. İğneyle de şu şekilde dikilecek. Onu da bir gösteririm. İsterseniz de şöyle yapabilirsiniz. Hani burundan başladık, geldik burada bitirdik. İlmekleri hiç kapatmazsınız. Direkt bu renk ipliği alıp lastikle devam edip buradan topuğu kurup buradan uçtan çıkabilirsiniz. Hani hiç burada ne dikiş ne tığıyla birleştirme, direkt buradan örüp buradan çıkarsınız. O da mümkün. Biraz da şöyle dikme yapalım. Hangisini isterseniz. Tığ ile gösterdim. Şimdi iğne ile de göstereyim. Şöyle şunu yapabilirsiniz. Böyle iğne ile de dikebiliriz. Böyle dıştaki ilmeklerden. Evet, bu şekilde. Tabii sıkı dikmeyin. Yine gevşek dikin ki kasmasın. Böyle dikebilirsiniz arkadaşlar. İster iğneyle ister tığ ile. Bakın ikisini de gösterdim. Hangisini isterseniz. İsterseniz hiç dikmeden direkt bütün örerek bu işi bitirebilirsiniz. Peki, keyifli örgüler diliyorum. Hoşça kalın.